Ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'l ebrar. Şimdi hizaya geldik, bakıyoruz. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Böylece birinci şavtımız bitmiş oluyor. Var mı bir sıkıntı?
Yok.
İyi misiniz? Bu şekilde birinci şavtımızı bitirdik. Şimdi ikinci şavttayız. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Siz sessiz yapabilirsiniz. Sadece ben sesli olarak yapayım. Vallahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billah el aliyyil azim. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'en li sünneti nebiyyike ve habibike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut ve la yefutu ebeda biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme cealhu umreten mebrura ve sa'yen meşkura ve zenben mağfura ve lisanen zakira ve ticareten len tebur. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbel Alemin. Sola baktık, hizaya gelmişiz. Sağa bakıp yeşil ışığa geldiğimizi de teyit ettik. Şimdi elimizi kaldırıp Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Böylece ikinci şavtımızı da bitirdik. Mehmet Bey, var mı sıkıntı? İyi misiniz? İyi misiniz? Şimdi üçüncü şavttayız. Yok, böyle iyi. Oraya yaklaşırsak aşırı birbirimizi sıkıştırmış oluruz. Rahat. Görevimiz rahat. Biiznillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah el aliyyil azim. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'an li sünneti nebiyyike ve habibike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahta'na. Rabbena ve la tahmil aleyna İsran kema hamaltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yunin ve cealna lil muttaqine imama. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Rabbel alemin. Sola baktık, hizaya gelmişiz. Sağa baktık, kontrol ettik. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Selam veriyoruz, avucumuzun içini öpüyoruz. Böylece onu, onu istilam etmiş oluyoruz. Şimdi üçüncü şaf bitti, dördüncü şaftayız. Mehmet Bey, Mehmet Yeni Bey, Mehmet Sağlam Bey. İyidir. İyisiniz. Şu anda dördüncü şaftayız. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Sizler sadece kendi duyacağınız kadar sesiniz olsun. Çünkü herkes ses yapıyor mesela. Biz bize yakışanı yapalım. Onlar yanlış yapıyor. Biz bize yakışanı yapalım. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billah. El aliyyil azim. Kabe'nin örtüsüne bakın, dikdörtgen şeklinde kare kare parçalardan oluşmuş. Fark ettiniz mi? Onun orada çapraz bir şekilde bir tesbihat yazıyor. Peygamberimiz o tesbihat için buyuruyor ki kelimetani hafifeten alel lisan, sakileten alel mizan. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Orada yazan tesbihat bu. İki tane kelime var ki sözde hafiftir ama mizanda, mahşer günü hesapta ağırdır. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Her karede o parça yazıyor. Şu görmüş olduğunuz üç yeşil e, lambanın olduğu yerde Kabe'nin içinden.
Hatırlarsanız Kabe'nin içinde birisinin kabri olduğunu anlatmıştım. Hazreti Hacer annemiz altı yüz beş miladi yılında Peygamberimizin döneminde henüz peygamberlik gelmeden önce Kabe yeniletildiği zaman malzemeler yetmediği için burayı açık bırakmışlar ama Kabe'den olduğunu belli etmek için çevirmişlerdi. Orada namaz kılmak Kabe'nin içinde namaz kılmak gibidir. Çünkü Ayşe annemiz Kabe'nin içinde namaz kılmak istediğinde Peygamberimiz buraya getirmiş, burada namaz kılarsan Kabe'nin içinde olmuş olursun buyurmuştur. Allahümme
Allahümme
imanen bike
imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen
ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'an li sünneti nebiyyike ve habibike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
bike ve ittiba'en li sünneti nebiyyike sallallahu
Peygamberimiz Aleyhisselam Mekke'nin fethinde geldik, e, Taif'ten döndükten sonra şu hemen sağ çaprazı görmüş olduğunuz yerde Ümmü Hani'nin evinin olduğu yerdeydi. Eskiden orada pembe bir sütun vardı. Kaldırılıp arkaya atıldı o sütun. Burada miraca yükseldi. Burak'ın gelip kapıdan kendisini aldığı yer burasıdır. Buradan Peygamberimiz Kudüs-ü Şerif'e gitmiştir. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena
Rabbena efir aleyna sabra ve
ve ensurna alel kavmil kafirin.
vensurna
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti
atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar.
haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete me'al ebrar. Diğer omuz, sağ omuz. Omuzu değiştirin. Sağ omuzu açacaksınız. Me'al ebrar. Ya Azizu, Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Dört bitti, beşteyiz. Sağ omuzumuzu açıyoruz. Yardım edeyim mi? Şimdi beşinci şaftayız. Var mı sıkıntı? Birbirinizi tutmanıza gerek yok. Rahat olun. Hazel beledil emin. Burası emin beldedir. Yeter ki gözünüz bende olmuş olsun. Bir sıkıntı olmayacaktır. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Vallahu Ekber. Polisin olmuş olduğu Hacerül Esved ile Kabe'nin kapısının arasındaki olan yere mültezem denir. Peygamberimiz buraya geldiğinde sağ elini, yanağını, göğsünü, vücudunu oraya yapıştırıyor. Burada yapılan dua reddolunmaz buyuruyordu. Şu görmüş olduğunuz altın mahfazalı çevrili yerde Hazreti İbrahim Kabe'yi inşa ederken onu iskele olarak kullanmıştır. Orada Hazreti İbrahim'in ayak izi vardır. O yüzden oraya Makam-ı İbrahim. Makam-ı İbrahim derler. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Hemen şu sağ tarafa baktığınızda gri renge boyanmış, rengi gitmiş olan bir kapı var. Fetih kapısı yazıyor şu sağ tarafta. El Fetih Gate yazıyor. Yani Fetih kapısı, El Fetih Gate. O görmüş olduğunuz kapının olduğu yerden Peygamberimiz Mekke'nin fethinde içeri giriyor. Beyaz devesi kasvanın üzerinde geliyor, putları yıkıyor. Kabe'nin oradaki kapıdan içeri giriyor. Tam ileride namaz kıldığı bir yer var. Orada girerken beyaz devesi kasvanın üzerinde şöyle diyor. Ya Hayyu ya Kayyum bi rahmetike estağisu eslih li şa'ni kullehu ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Ey daima diri olan hay ve her şeyi evirip çeviren kayyum olan Allah'ım, bir nefes alıp verinceye kadar dahi beni nefsimle baş başa bırakma diyor. Onun bereketinden Rabbimizi bir an bile nefsimize baş başa bırakmasın. Görmüş olduğunuz mizap dediğimiz altın oluk Türkiye'nin istikametini de gösteriyor aynı zamanda. Şu sağ tarafımız dümdüz Türkiye'nin, özellikle İstanbul'un istikameti. Bu sağ tarafta insanların bulunduğu beyaz duvarla çevrili yerde Darun Nedve vardı. Peygamberimizin beşinci kuşaktan dedesi Kusay bin Kilab'ın yaptırdığı. Peygamberimizi suikast kararını da Mekkeli müşrikler orada almıştı. O fetih kapısının arka tarafında da Hatice annemizin evi vardı. Peygamberimizi şehit etme niyetini orada atmışlardı. Ancak Peygamberimiz buraya geldiği zaman buradan geçerken şöyle dua ediyordu. La ilahe illallahu vahde ve nasara abde ve hazamel ahzaba vahde. Yani siz plan yaptınız, tuzak kurdunuz, gücünüze malınıza güvendiniz ama Allah'tan başka ilah yoktur. Tek başına bütün orduları mağlup eden O'dur. O bütün orduların karşısında da mutlak gücün tek sahibidir demiş ve burada zulüm altındaki müminlerin tevhid ile, iman ile, Allah'ın yardımıyla kurtuluşunu göstererek bize hep umut kapısını açmıştır. Etrafta gördüğünüz şu sarı kubbecik alanlar ise Abbasi revaklarıdır. Üzerindeki beyaz soğanlar ise, soğan dediğimiz kubbecikler ise Mimar Sinan'ın buraya geldiğinde yaptırdıklarıdır. Yani bütün hepsi Osmanlı'ya ait değil. O alttaki kısım Abbasilerin, üsttekiler ise Osmanlı'nın yapımıdır. Allah ecdadımızdan razı olsun. Yaptıkları iyilerden ders alıp tekrarlamayı, hatalardan ibret alıp uzak durmayı nasip eylesin. Sol taraftaki Rükn-i Yemani'nin olduğu yer inşa bittiğinde Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a Hazreti İsmail'i getirdi. Elinin üzerine elini koydu ve şöyle buyurdu. İbrahim suresindeki gibi Rabbi cealni Mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim beni ve neslimden gelenlerini namazlarını kılanlardan eyle. Rabbimiz duamızı kabul eyle diye duasını yaptı. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Azizu, Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin. Gelmiş miyiz köşeye? Gelmişiz. Sağa bakıyoruz, teyit ediyoruz, ettik. Şimdi elimizi kaldırıyoruz halimizi. Bismillahi Allahu Ekber diye istilam ediyoruz. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Şimdi altıncı saftayız. Var mı sıkıntı? Mikail siz niye istifa yapmadınız? Omuzunuzu böyle üstten böyle açmanız icap ediyor.
Açtım. Düşmüş.
Bu şekilde tam açmanız gerekiyor babacığım. Siz öyle mi açtınız?
Evet. Böyle açtım.
Üstten duruyormuş gibi duruyor sanki. Var mı bir sıkıntı? İyi misiniz Mehmet Bey? Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittiba'an li sünneti nebiyyike ve habibike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena amennâ faghfir lena zunubena ve tevaffana Ma'al ebrar. Rabbi gfir verham ve'fu ve tekerrem ve tecavüz amma ta'lem inneke ta'lem ma la na'lem inneke entallah e'azzul ekrem. Bizleri affet, bizleri bağışla, bizlere merhamet et ya Rabbi. Bizim bilmediklerimizi de sen bilirsin. Senin bildiklerinin ötesinde bilgimiz yoktur. Bize merhametini ikram eyle. Allahümme cealhu umreten mebrura. Allah'ım umremizi mebrur bir umreyle ve sa'yen meşkura. Gayretlerimizi, sayımızı meşkur eyle. Ve zenben mağfura. Günahlarımızı affeyle. Ve lisanen zakira. Dillerimizi zikir haline, zikir ehli olmaya çevir. Ve ticareten len tebur. Yunus Bey ilerleyin de çok şey yapıyor ses. İşte o yüzden seslerimizi kısmayı biz söylüyoruz hep. Rabbena atina min ledunke rahme heyyi lena min emrina raşada. Rabbimiz bize katından her zaman yardımcı ver ve hiçbir zaman bizi dar çıkışlarda, karanlık yollarda, bilinmez dehlizlerde bırakma. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbel Alemin. Elimizi kaldırıyoruz. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Bismillahi Allahu Ekber. Son şavttayız. Var mı bir sıkıntı? İyi misiniz? Zemzem doyuracak inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Vallahu Ekber. Allahu Ekber. Velillahil hamd. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim.
Allahümme.
Hocam dua edin. İstifade ediyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Bugün inan ki e, hacılarımıza sizlerin videolarından istifade ederek tanıtım yaptık.
Elhamdülillah.
Adnan hocam Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok mutlu oldum. Dua buyurun hocam.
Duacıyız, dua edin. Konya'dan geldik.
Hoş gelmişsiniz.
Allah razı olsun.
Mevlana Hazretlerine selam olsun.
Grubun başındayız acizane.
Maşallah hocam. Mübarek olsun.
Adnan hocam dua edin inşallah.
Rabbim sizi yücelsin hocam.
Allah ilminizi artırsın.
Siz de bize dua buyurun.
Allah razı olsun.
Allah sizden razı olsun hocam. Elhamdülillah Kabe'de ne güzel şeyler. Allahümme inna nes'eluke min hayri ma se'eleke minhu nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ya Rabbi, Peygamberim Muhammed Aleyhisselam'ın dünya ve ahiret namına senden istediği tüm hayırları istiyoruz ihsan eyle. Ve ne'udhu bike min şerri mesta'aze minhu nebiyyuke Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Yunus Bey çok gittiniz, biraz kenara gelin. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın sana sığındığı tüm şerlerden, kötülüklerden sana sığınıyoruz, muhafaza eyle. Allahümme minel hayri kullihi inna nes'eluke minel hayri kullihi acilihi ve acilihi ma alimna minhu ve ma lem na'lem. Ya Rabbi, aklımıza gelen gelmeyen, bildiğimiz bilmediğimiz, dün hatırladığımız, bugün unuttuğumuz, bugün unuttuğumuz, yarın hatırlayacağımız ne kadar hayır varsa onları bize ihsan eyle. Ve ne'udhu bike mineşşerri kullihi acilihi ve acilihi ma alimna minhu ve ma lem na'lem. Ya Rabbi, bildiğimiz bilmediğimiz, dün hatırlasak da bugün unuttuğumuz, bugün unutsak da yarın hatırlayacağımız, dünya ve ahiret namına ne kadar şer, kötülük, musibet varsa cümlesinden bizleri, sevdiklerimizi, eşimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu, torunumuzu, torbamızı, anamızı, atamızı, gittiğiniz yerde bizi unutmayan diyen eşten, dosttan, konudan, komşudan, Yasin'ini, Tebarekesini, hatmini, salatu selamını, ezkarını katan, emanet eden, vesile eden, bize manevi sorumluluk diyen kim varsa cümlesini ve cümlemizi şu videoyu izledikleri zaman bu acılarım da, uzaktan sonradan izleyeceklerin de, yanlarında onlarla amin diyeceklerinin de muhafaza olunmasını ihsan et ya Rabbim. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete Ma'al ebrar. Ya Azizu.
Ya
Ya Gaffar.
Ya Gaffar.
Ya Rabbel Alemin.
Ya Rabbel Alemin.
Gitmeyin çünkü son şart bitti. Şimdi selam vereceğiz ve tavafımızı tamamlayacağız. Yunus Bey, yaklaşın bana doğru. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyina ve habibina ve şefii zunubina ve tabibi kulubina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kesire. Ya Rabbi şu tavaf hatırına kabul edilmedik duamızı bırakma canımız Allah'ımız. Affedilmedik günahımızı bırakma canımız Allah'ımız. Çoluğumuzu çocuğumuzu cennet tadında hayat yaşat. Hayırla huzurla yaşat ve cenneti nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Gelin arkaya doğru. Buyurun. Buraya doğru geliniz.